O özgürce koşuyordu. Düne kadar. Artık koşamıyor. Bir gün ayağı kapana takıldı. Kaybetti ayağını. Şimdi üç ayakla sürdürüyor yaşamını. Hüzün dolu bir akbaş hikayesi. Adı Pamuk ve bir çiftlikte yaşıyor. Onu hayata döndüren kişi Altuğ Ulucan. Altuğ Ulucan bir akbaş üreticisi. Pamuk'un haricinde onun baktığı sekiz köpeği daha var. Ama bu hüzünlü yaşam hikayesi Pamuk'a ait. Başına gelmeyen kalmamış. Şu an üç ayakla yaşamını sürdürüyor. Başına neler geldiğini öğrenmek istedik. Sahibi ve bakıcısı Altuğ Ulucan'ın ağzından dinliyoruz. Hocam nedir bunların hikayesi?
Hocam Pamuk benim e, tekrar akbaş beslemeye başladığımdaki ilk köpeğim. E, Pamuk'u hatta biz alırken de e, aylarca ben akbaş aradım çevremde. Ama e, istediğim gibi eskiden bildiğim köpeklere benzeyen bir köpek bulamadım. Ondan sonra bir arkadaşım bir gün bizim şantiyeye bir köpek işte eski müdürümüz aldı. E, bunu dedi e, yeni müdür de istemedi. Abi köpek zor durumda, bunu sen alır mısın diye aradı. Hiç görmeden falan gittim ben Pamuk'u hani kurtarmak için e, şeye. Gittiğimde Pamuk'la karşılaştım. Aynı bizim eskiden bildiğimiz, eskiden tanıdığımız köpekler. Pamuk'u öyle sahiplendik hocam. Ee, işte yıllarca biz Pamuk'la beraber şey yaptık. Ee, Akbaş'ın bütün standart ırk özelliklerini e, şablon gibi diyeyim taşıyabilen çok güzel bir köpek. Çok akıllıydı.
Onun bu acı hikayesi sosyal medyada duyuruldu ve bütün dünyadan ilgi gördü.
Pamuk çok da tanındı. Dünyadan hayranlar edindi kendisine. Ee, dünya üzerinden görmek için gelen, Kanada'dan gelenler oldu misafirlerimiz burada. İşte Hollanda'dan oldu, İsrail'den oldu. Ee, yine aynı zamanda Pamuk'la tanışmak için e, Tuva Türklerinden bir şaman arkadaşımız, bir bayan arkadaş geldi. E, Tuva Türklerinde. Onun işte sevgisi kameralara çok güzel yansıyor. Çok şey bir sevgisi var Pamuk'un size karşı. Ben Pamuk'la tanışmak istiyorum diye e, ta oradan çıktı geldi.
Pamuk'un başına gelen o kötü olayı da sorduk Altuğ Ulucan'a.
Geçen yıl içerisinde işte Pamuk e, maalesef bir kurulan köstebek kapanına bastı. E, hemen işte veterinerimizle ameliyatını yaptık. Alçıya aldık ayağını. E, bir ay süreyle alçıda kaldı. Alçının çıkacağı gün Pamuk kayboldu. E, çalındığından şüphe ettik. Bütün çevre köyleri gezdim. Köpekte çip olduğunu, işte çıkartmaları gerektiğini, sinyalin oradan alındığını söyledim. En son sekizinci köyden sekiz gün sonra e, ertesi gün kapı, Pamuk'u çiftliğin ön tarafına bıraktılar kapıya.
E, hemen veterinerimizi çağırıp işte alçısını çıkartmaya çalıştık. Ama alçı fazla kaldığı için maalesef ayağı kangren olmuştu. Bir ay çok zorlu bir süreç geçirdik Pamuk için. Ee, Pamuk e, işte hiçbir şey yiyemedi o süreçte. İltihabı kurumadan ameliyat olamadı maalesef. İltihabı kurusun diye antibiyotik tedavisi uyguladık. Ama gün geçtikçe de Pamuk zayıfladı ve halsiz, bitkin düştü. Böyle iskelet gibi kaldı neredeyse. O dönemde de şimdi bakın sev diye dürter. O dönemde de e, yattığı yerden böyle dürterek sev diyordu. Sevdikçe de gözünden yaş geliyordu. Pamuk bir tarafta ağlıyor, biz bir tarafta <laughs> ağlıyoruz. Öyle bir süreç. En son dayanamadım veterinerime. Hatta uyutalım mı dedim Pamuk'u. Ee, veterinerim de abi e, hani bir tarafta Pamuk bir tarafta sen olunca ben bir şey söyleyemedim. Ama dedi e, yani Pamuk için de en iyisi o olacak dedi. Uyutmaya karar verdik biz Pamuk'u. Perşembe günü sözleştik. Ben Pamuk'un mezarını da kazdım hatta. Ondan sonra e, o gün veterinerimin yoğun bir işi çıktı, gelemedi. Çocuğu, oğlunun bir şeyi vardı. Ertesi gün uyutacağız artık Pamuk'u, onu bekliyoruz şeye. Saat işte beş altı gibi İzmir'den kardeşim çıktı geldi. Ee, Pamuk Ertuğ görünce hareketlendi. Ona doğru şey yaptı işte sevdiye falan. Ertuğ abi dedi bu köpek hala şeyli, bu köpek uyutulur mu, sen saçmalama. Ee, doğru Ertuğ'la kucakladığımız gibi bir veteriner hastanesine, burada Mustafa Sayın diye bir arkadaşımız var. Onun muayenehanesine götürdük. Mustafa işte abi zor bir ameliyat, şey bir ameliyat kaldıramayabilir. Ee, lütfen şey yap. Yani dedim Mustafa biliyorum yani ben hani artık uyutmayı göze aldık. Biz pamuğu kaybetmeyi göze aldık. Ama dedim sen elinden geleni yap, gerisi Allah'ın takdiri. İki buçuk saat kadar bir operasyon geçirdi orada. İki buçuk saat sonunda Mustafa çıktı. Abi dedi şunu bir sustur Allah aşkına. Biz susturamadık, ağlıyor. Pamuk işte narkozdan uyanırken ağlamaya başlamıştı. Ee, narkozdan uyandı. İşte daha sonra bir ay gene zorlu bir sürecimiz oldu. Günde üç serum, e, ilaçları, antibiyotikleri. Ama e, o süreci de atlattık.
Peki Pamuk ameliyat sonrası nasıl hayata tutundu?
E, yaklaşık bir ay sonunda tam serumların bittiği gün Pamuk ayağa da kalktı. E, ve inanın yani o kadar çabuk şey yaptı ki e, Bu arka ayağını açarak hani üç ayakla dengede kalmayı anında kendisi öğrendi. Ee, şey yaptı, yani bu eksikliğini çok çabuk kabullendi. Ee, hani ben istemediğim halde kaçak yavruları var şu an az önceki gibi. Hani ben e, eşleşmesini istemediğim halde kapattığım halde eşleşti, kapattığım yerden çıkıp maalesef eşleşmiş erkek köpeğimizle ve iki tane de yavrusu var şu an Pamuk'un. Ee, kendisi de yani hayata o kadar tutundu, o kadar şey yaptı. Hayat dolu bir köpek. İnşallah uzun yıllarda Pamuk'la beraber olacağız artık.
Kaç yaşında hocam?
sekiz yaşında şu anda.
Hmm. Kaç yıldır sizinle beraber?
sekiz yıldır hep ben. Hep, hep birlikteyiz.
Hep sizde. Ne güzel.
Pamuk'la.
Ne güzel. Koşabiliyor mu?
Koşar hocam. Burada da yani hala e, bütün benim sürünün e, alfa köpeği Pamuk. Yani tek hırıyla hepsini hizaya sokar. Mesela bir yabancı tehdit bir şey olduğunda en önde Pamuk gider. Hiç ben üç haklıyım, eksiğim, meksiğim demez. E, bütün köpekler de Pamuk'a saygılıdır. Pamuk'a karşı en ufak bir ters tepki bir şey yapmazlar diğer köpeklerde.
Gel, gel.
Gel Tofita, Tofita. <laughs> Pamuk'un bize son hediyesi. Sen kızım beni. Pamuk Kleopatra'dır hocam. Sürekli sev. Bak elimizi bıraktığımız anda <laughs> sevgi.
Pamuk yaşamına devam etti.
Bir gün pamuğu seveceksiniz böyle.
Yavrular yaptı. Bunu tekrar tekrar devam ettirdi. Şu anda da yavrular yapmaya devam ediyor. Bu şirin yavru da onun son yaptığı yavrulardan bir tanesi. Altuğ Ulucan bu gelişmeden memnun.
Yemeğe bitişik değil.
Aslında herkes memnun. O da köpeklerde. Altuğ Ulucan bizi Pamuk'un önceki yavrularıyla da tanıştırıyor.
Bu benim kendi yetiştirdiğim bir yavru. Pamuk'un kızı. Pamuk'un iki sene önceki kızı. Ee, yeni yetişti bu da. Akbaş'ın hani güzel örneklerinden birisi oldu. İki yaşında daha hiç yavruları olmadı. Bundan sonra inşallah Nisan'da bize güzel yavrular verecek. Değil mi kızım benim? Değil mi kızım benim? Ha? Elimde büyüdüler bunlar.
Pamuk.
Pamuk. Pamuk. Pamuk'la iletişim kurmaya çalışıyoruz. Pamuk. Pamuk. Ne oldu senin ayağına? Ne oldu senin ayağına? Pamuk. O ilgimizi anlıyor ve karşılıksız bırakmıyor.
Pamuk.
Gel gel. Ah, geçti. Pamuk. Pamuk. Ayağın yok senin. Altuğ Ulucan ile yavrularıyla ilgili konuşuyoruz. Yavruların kulaklarının neden kesildiğini anlatıyor bize. Bu onun yavrusu mu hocam?
Yavrusu pamuğun.
Kaç aylık?
Bir aylık daha.
Oo, kulakları kesilmiş ama.
Ha, hocam kulağı eskiler de e, hani şey yapıyorlar. E, bir, bunlar hani doğada yabaniyle de mücadele edebiliyorlar ya.
Evet.
Yabaniyle mücadelede hayati önem taşıyor kulak. E, kulağından tuttu mu köpeği yabani öldürebiliyor. Onun dışında esas bizim korkumuz sinek. E, sinekli bölgede hayvan e, kulağına gelen sinekleri, çünkü en ince yeri kulağı, sinekler oraya toplanıyorlar. Onları kovalayacağım diye arka ayağıyla vurduğu zaman yırtıyor kulağını. Üzeri böyle bir karış yara oluyor o mevsimde. O yaraya da sinek kurt attı mı direkt hayvanın beynine işleyebiliyor. O hayvan beynine kurt işleyen hayvan da mecbur uyutmak zorunda kalıyorsunuz. Onun için kulaklarını genelde sinekli bölgede yetişeceklerse veya işte yabaniyle sürüde çalışacaklarsa e, kesiliyor. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel.
Pamuk üç aya olsa da yaşamını sürdürüyor.
Benim benim güzel kızıma.
Kendisi mutlu. Sahibi Altuğ da öyle.
Gel gezelim, gel. Gel. Gelmez hocam pamuk.
O tavuk kokusunu aldığım için. Pamuk şimdi çocuklarıyla birlikte mutlu bir yaşam sürüyor. Şimdi Pamuk'un ve henüz bir aylık olan yavrusunun beslenme saati.
Hadi yürü bakalım, yallah. Yallah.
Onun yavrularıyla birlikte olan yaşamını görüntülemeye çalışıyoruz. O sekiz yaşında. Onun daha yaşaması gereken uzun yıllar var önünde. Ona mutluluklar diliyoruz. Seninle ilgilenmiyorum.
Pamuğa geldin, sen geldin.
Ne yiyorsun sen? Sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun?
Pamuk. Pamuk gel. Pamuk. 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 Kendisiyle değil ama yavrularından biriyle hatıra fotoğrafı çekip oradan ayrılıyoruz.
O da daha genç hocam. O da daha hiç eşleşmedi.
İki yaşında mı?
İki yaşında. Benim Pamuğun oğlu, kendi yetiştirdiğim bir yavru bu.
Bu tamamen sizin eseriniz.
Aynen aynen. Babasını, annesini ben hani dışarıdan almıştım. Bu benim elime doğdu. Eksi yirmi beşte doğdular hocam bunlar. Ee, yaklaşık yirmi gün bu kulübede beraber kaldık bunlarla. Soba yaktım. <laughs> O gün hava eksi yirmi beşte doğdukları gün.
Hoşça kalın. Kutup. Kutup.
Kutu.
Kutup. Kutup.
Kim gelmiş kutu? Ha?
Kutup. Bu bunların nesi şey mi? Babası mı oluyor? Ne oluyor?